Teşekkür ederim. How you're gonna follow? Yes. <laughs> Let me start that my Turkish was not perfect. By time I improved it, and now I'm gonna give you a speech in Turkish. So there is a hope, Adem.
I can help her.
Yes. <laughs> Evet.
Go ahead.
Hepiniz hoş geldiniz. Sevgi, saygı ve selamlarla ve selamla sizleri karşıladık ve karşılamayı da hep devam edeceğiz. Hem başkanımız hem de hocalarımız hep bunun altını çizmişler. Gün geçmiyor, ESG etkisi artarak hayatımızın içinde görmeye başladık ve devam ediyoruz. Hem dünyada ve Türkiye'de çeşitli mevzuatlarının içerisinde tezahür etti. Ben örnekler, küçük örnekler sizlere vermek isterim. Avrupa Birliği Emisyon Ticaret Sistemi, ithal malların karbon vergisi getirilmesi gibi. Avrupa'da Kurumsal Sürdürülebilirlik Raporlama Direktifi CSRD 5 Ocak 2023 yılında resmi Avrupa Birliği'nin resmi gazetesinde yayınlandı ve üye ülkelere belli bir süre verdi. O da ne zamana kadar? Temmuz 2024 yılına kadar bütün iç mevzuatlarına iktibas edilmesi için. Fransa bunu yaptı. Hal böyleyken de Türkiye'de bundan kesinlikle geride kalmadı ve biz bunu hem kamu kurumlarımızda hem müesseselerimizde net bir şekilde görmeye başladık. Türkiye'de Ulusal Taksonomi Çerçeve dokümanı yayınlandı. Yeşil varlık oranı hakkında tebliğ taslağı, yeşil finans piyasalarının gelişmesinde BDDK bu taslak tebliğinde son derece mühim ve önemli bir katkıda bulunduğunu hepimiz görüyoruz. Ve BDDK Uygulama Daire Başkanı İlker Koç aramızda, hoş geldin sizlere de diyoruz. Türkiye'de sürdürülebilirlik raporlama standartları 29 Aralık 2023'te resmi gazetede yayınlanmıştır. Artık gönüllülükten zorunluluğa yola ilerliyoruz. Biz TKYD olarak biz ne yaptık? Biz bu süreçte üyelerimizi ve paydaşlarımızı yalnız bırakmamak istedik. Ve 2020 yılında çok doğru bir kararla beraber ESG çalışma grubumuzu kurduk.
Ve bu ESG çalışma grubunun içerisinde şunu gördük. ESG zor bir yolculuk ama bir o kadar da keyifli. Çünkü çok güzel bir amacı vardır. Dolayısıyla biz paydaşlarımız ve üyelerimizle beraber sizin huzurunuzda uzun çalışmalardan sonra bu güzel ESG sertifika eğitimini karşınızda çıkabildik. Ancak ben bu eğitiminizin içerisinde başlamadan önce bunu söylemek istiyorum. Bu 13 aylık uzun çalışmada bütün paydaşlarımız hepsi bize destek verdi. SPK, BDDK, IFC, EBRD ve güzide bizim örnek şirketlerimiz, bütün üyelerimiz, bankacılık sektörü ve akademi ve bir sürü başka organizasyonlarda ve devlet tarafındaki olan kuruluşların oradaki çalışan danışmanları ya da uzmanları herkes bize erişti ve bunda katkısı oldu. Biz burada bu odada belki de belli bir sayıdayız ama arka planda çalışan bir sürü insan var. Bunu bilin, haklarını hepsine vermek istiyorum ve onları hepinizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Biz bu çalışmalarımızı yaparken biz de öğreniyoruz. Titizlikle çalışırken de ister istemez bu da olsun, bu da olsun, bunu da ekleyelim, bunu da mı yapalım, bunu da mı öğrenelim derken de itici güç geldi. O da bizim başkanımızdan Tamer Saka. Artık ülkemiz bekliyor. Harekete geçin. Bildiklerinizi, öğrendiklerinizi paylaşın. Bu iti gücün sayesinde bizim genel sekreterimiz Tanlı Hanım şimdi aramızda yok. Maalesef çok selamlarını sizlere iletiyor. OECD Paris'te bir önemli bir toplantıdan dolayı dün oraya gitmesi gerekti. O yüzden de aramızda yok. Ama kendisi bir odada kapanarak da haftalarca bu ESG sertifika programının taslağını, iskeletini, ilk iskeletini çıkartmak için çalıştı. Daha sonra bizlere devretti. Eğitim direktörümüz Hande Hanımlarla beraber üzerinde, onunla bu iskeletin üzerinde kaslarını, doğru kasları koymak için, yerleştirmek için çalıştı. Daha sonra da bütün odak toplantılarımız ve ESG çalışmanın içerisinde değerli paydaşlarımız hepsi burada oturuyor. Özellikle her bir modül içine girerek de tartışarak da daha iyi nasıl yapabiliriz üzerini yerleştirerek de bu kaslara damarını, canlılığını ve kanını verdik. Şimdi gelelim bu çalışmamızın içerisinde ESG Eğitim, sertifika eğitim programımızın nelerden inşa ettiğini ve neyi kapsadığını bir görelim. 10 modüllük bir eğitim. Toplam 12 gün 44 saat süre içerisinde alınacak bu eğitim 9 çevrim içi ve bir tane fiziki. Tecrübe paylaşımı 2 tane webinar, vaka çalışması, ESG liderleriyle öğlen yemeği ve mezuniyet töreni. Şimdi birinci modülümüz bizim Seçil Hanım yanımız, aramızda buradasınız. Evet, görmedik sizleri. Hoş geldiniz. Seçil Hanım, Sermaye Piyasası Kurulu Daire Başkanı Seçil Sayın Kutluca birinci modülü kendisine vermek istedik. Ve bu modülü ilk merkezde yerleştirdik. Çünkü her zamanki gibi cömertçe kendi know-how'u ve bilgileriyle beraber hiçbir zaman bizden esirgemedi ve ESG çalışma grubunun içerisinde ve odak toplantılarda her zaman muazzam katkıları da olmuştur. Sağ olun, var olun. SPK'ya da şükranlarımızı da iletiyoruz. Bu modülde kısaca ESG'nin kökenlerini, buradaki olan tanımları, hikayesi ve tarih boyunca neyi kapsadığını bizlere anlatıyor olacak. İkinci modülümüzü bize gelişen ESG ortamı Adalet Abdumanapova tarafından IFC International Finance Corporation Orta Asya ve Türkiye Entegre ESG Standartları Programı ekip lideri. Aramızda da hoş geldin diyorum. Buradaki olan en önemli faktör yatırımlarla ilişki bir odağı olacak bu modülün. Ve özellikle sadece Türkiye'de değil, birden fazla coğrafyada ESG'nin yönetiminde nasıl olacağını hem kendi deneyimleri hem de IFC'nin zengin rehber ve metodolojileriyle beraber bizimle paylaşıyor olacak. Şimdi bunu da ben ifade etmek istiyorum. Bizde tasarladığımız her modülün içerisinde IFC'nin uhdesinde yapılmış zengin araştırma, metodoloji ve rehberler her biriyle eşleştirerek de katılımcılarımıza da paylaşıyor olacağız. O yüzden de IFC'nin buradaki olan know-how paylaşımı için de teşekkür ediyoruz.
Üçüncü modülümüz sera gazlarının muhasebesi ve karbon ticareti. Bizim çok değerli iki profesörümüz, Profesör Vedat Akgiray ve Profesör Doktor Cem Avcı, onların çok güzel, değerli konuşmalarınızı dinledik. Ama onlara özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu çok zor bir modüldü. Bizi kurtardılar. Ve buradaki olan özellikle sera gazlarının ölçümü, mevcut durumu ve tahminleri ve daha ziyade buradaki azaltıcı sera gazlarının etkilerini ve zararlarını azaltıcı politikaların nasıl ele alınacağını kendi know-how'ları, kendi teorik bilgileri ve uygulama bilgileri bize keyfiyetle beraber paylaşacaklarını ve bence buradaki olan modülü çok zengin içerikli bir modül olacağına inanıyoruz. Dördüncü modülümüz ESG'nin stratejiye entegrasyonu. Özlem Hanım aramızda mı? Ben göremedim. Güzide bizim sadece güzide değil, nasıl ifade edeyim bir gururdur Türkiye'nin. Hem Türkiye'nin hem globalde iyi uygulama örnekleriyle beraber hakikaten gittiğimiz bütün yurt dışındaki olan toplantılarda Türkiye'den bahsettiğimiz zaman da bizim de var. Örnek dünyada olabilecek güzel örneklerimiz de var ve saydığımız şirketlerimizin başı olan da Arçelik diyebilirim. Buradaki olan özellikle ESG destek uzmanlarımız da bilirler, materiality ve ESG strateji konusunda ve metodolojisi ne kadar önemli ve ne kadar bazı ülkelerde farklılaşabilir ya da sektörde ya da şirketin kendi uhdesinde. O yüzden de bunların zengin deneyimin içerisinde sahadan gelen bir kişi tarafından anlatılması bizim için de çok güzeldir. Beşinci modül ESG ve risk yönetimi. Marsh Türkiye Kurumsal Risk Hizmetleri ve ESG lideri Sertuğ Özkan. Biz bu modülü hazırlarken Sertuğ Bey dedi ki bir durun, risk geniş boyutlu bir şekilde ele alınması gereken bir konu. Dolayısıyla sizin koyduğunuz kasının üzerinde ben bir müsaade bir çalışacağım. Derinlemesine girerek de bize kendi know-how'u, Marsh'ın know-how'u hem lokalden hem globalden bu zengin içerikli olarak da riskin bütün perspektiflerini ele alarak da size bu yolculukta yalnız bırakmayacağımızı vaat ediyoruz.
Altıncı modülümüz ESG ve veri kalitesi. PricewaterhouseCoopers, PwC, ESG ve Sürdürülebilirlik Kıdemli Yöneticisi Burcu Gölcüoğlu. Ben geçen sene Burcu Hanım'ın veri kısmını anlatırken keyifle dinledim. Ve şunu dedim, veri çok çok zor bir konu ve bütün danışmanlar bunu görüyorlar. Şirketlerinin içerisine girdikleri zaman da ESG stratejini uygulamak istedikleri zaman da en kritik ve en zor olan konulardan bir tanesi veri. O verinin bir deneyimli bir uzman olarak da bir deneyimli hem sahanın içerisinde bir sürü bir masalara erişmesi ve PricewaterhouseCoopers tarafındaki olan global güçlü deneyimi ve know-how'uyla beraber sizlere aktarılması ciddi anlamda büyük bir fayda sağlayacağına da inanıyoruz. Yedinci modülümüz ESG'nin Avrupa Birliği ve Türkiye'deki hukuk ve oyun boyutu. Bizim Narter ve Partner yönetici ortak avukat Cenk Narter. Yeni bizim kurumsal yönetim üyemiz. Kendisine de ESG çalışma grubunun içerisinde ve odak toplantılarda ve girdiğimiz her bir alanda hukukla ilgili bizim Türkiye'de ve globalde ne durumdayız, nasıl biz bunları aktarabiliriz? Çünkü bahsetti Adel, terminolojiler, standartlar o kadar karışık ki, kafada tutmak o kadar zor ki ama kıvrak zekasıyla, deneyimiyle beraber bir hukukçu gözüyle nasıl buradaki çerçeve doğru ve basit anlaşılabilecek bir şekilde öyle bir güzel anlatıyor ki o yüzden de dedik ki bu modül kesinlikle ve kesinlikle olsa olsa Cenk Bey tarafından bize anlatılması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki olan hem Avrupa Yeşil Mutabakatı, emisyon ticaret sistemi, ABD'deki olan regülasyon ve globaldeki olan diğer regülasyonları hepsini sizlere aktarıyor olacak. 8. modülümüzde ESG raporlamasında iyi uygulamalar, değerli London Stock Exchange Group lideri, Müşteri Başarı Yönetimi Orta ve Doğu Avrupa Bağımsız Devletler Topluluğu Ece Saraçoğlu tarafından bize aktarıyor olacak. ESG raporlama trendleri ve artık her işleriniz sonuçta da bu raporlamalara dökülecek. Ve bu raporlamalarının nasıl yaklaştığını, hangi metodolojilerle ele alındığını ve en önemlisi bizim buradaki olan Türkiye'deki standartlarımız, standart kurulumuz nasıl bize yaklaşacağını hem know-how hem de bilgi hem de piyasa sahanın içerisinde Borsa İstanbul Sürdürülebilirlik Endeks'te çünkü çok güzel projeler yürütüyorlar. Onları hepsini sizlerle paylaşıyor olacaklar.
Dokuzuncu modülümüz ESG performans ölçümü ve raporlama. Tülin Seçen, Corporate Governance Evaluation Yönetim Kurulu Başkanı, bizim çok değerli bir paydaşımız. Kendisi burada mı? Onu ben göremedim Tülin Hanım'ı. Evet. Bizim buradaki olan çalışma grubumuzda, ESG çalışma grubumuzda bütün sistemleri, bütün buradaki olan ölçmek için skorlama metodolojileri hepsini bizim üyelerimize açmış ve paylaşıyor. Ve hali hazırda yürüttüğümüz çok kıymetli projelerimiz var ve bu projelerden istifade eden birkaç tane kurum arkadaşlarımız vardır. Şimdi onlardan güzel geri bildirimleri alması bize ne kadar faydalı olduğu, biz ne kadar memnunuz ve hakikaten ihtiyacımız olduğunu duyunca da çok memnuniyetle ben bunu karşıladım. Ve Tülin Hanım bu konuyla zengin deneyimi sizlerle titizlikle güzel bir şekilde aktaracağına inanıyorum ve buradaki olan yetmedi, o metodolojileri açarak da vaka çalışmalarının onun üzerinde yapılacağını, bu vaka çalışmaları katılımcı sektörü ve ihtiyacına göre onları uyarlayarak da çok faydalı bir şekilde sizlere döneceğine inanıyoruz. 10. modül artık Zoom ortamlarından sonra dedik ki bir fiziki olarak sizleri toplayalım. Bir de hocadan söz aldık. Bu salonda olma ihtimali olabilir diye ifade etti. Hatta daha güzeli de bile var. Buradaki olan fiziki ortamdaki benim artık başkanımızın ifade ettiği gibi temel taş kurumsal yönetim ve buradaki olan kurumsal yönetimin nasıl yeni kaslarla evrildiğini ve güçlendiğini ve buradaki olan dönüşümü hem yönetim kurulu üyelerinden hem de yeni komiteler ESG komitesinin nasıl çalıştığını sizlere paylaşıyor olacağız. Biz buradaki olan modüllerimin arasında her 5 modülden bir tane bir webinar serpiştireceğiz. Ve birinci webinar finans sektörüne yönelik olarak ele aldık. İkincisi de reel sektöre ilişkin bir webinar konu temalı olacak. Bizim buradaki olan finans sektörüne ilişkin webinar moderatörlüğünü yapacak olan BDDK Uygulama Daire Başkanı İlker Koç Bey'e çok teşekkür ediyorum. İlker Bey'i tanıyan belki de vardır, tanımayan BDDK'nın içerisinde ESG çalışmalarını lead eden ve ciddi anlamda da büyük katkıları hem finans sektörüne hem de ülkemizde olduğuna inanıyorum.
ESG öğlen yemeği ve mezuniyet töreni. Mezuniyet günümüzde fiziki modülümüzü tamamladığımız zamanda ya da onun esnasında biz bir öğlen yemek tasarladık ve bu öğlen yemeğinin içerisinde ESG liderleri ve bu konuda bize fayda sağlayacak ve tecrübelerini paylaşacak önemli paydaşlarımızın yönetim kurulu üyesi, başkanı ya da CEO'su ya da ESG liderleri olan bu deneyimlerini bizimle beraber cömertçe paylaşmak için onları da davet ediyor olacağız. Ve akibinden bizim mezuniyet törenimizle beraber sizlerle bu süreci tamamlıyor demeyeceğim. Yeni bir başlangıç ve artık siz de bizimle beraber bizim öğrendiğimizi, sizlerden öğrendiğimizi daha güçlü bir şekilde biz sahalara artık yavaş yavaş ihtiyacı olan kişilere de destek olacağız. O yüzden de teşekkür ediyorum. Ben son bu çalışmada sizlere gerçekten bunu ifade etmek istiyorum. Bu iş yalnız bir iş değil. Hep beraber güçlü bir şekilde daha sağlıklı hatalarımızdan, doğrularımızdan, sizin deneyimlerinizden öğrenerek de güçlü fayda sağlayacağımıza inanıyorum. Ülkemize, kurumlarımıza ve kendimize. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.